Merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Haziran ayında okumuş olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Haziran ayında e, bu uzun dokuz günlük tatilde benim arada almam gereken izinlerde vesaire derken çok mutluyum bu konuda. Haziran ayında iyi, yani bayağı kitap okuyabildim geçen aylara nazaran bu yıl için. Ve yani tamam, çoğu çok böyle ciddi edebi değeri olan kitaplar olmasa bile benim kafamı gayet dağıtan kitaplar oldu. O yüzden de e, bu kitapları okuduğum için geçen ay gayet mutluyum. E, şimdi başlayalım okuduğum kitapları göstermeye. İlk olarak Virginia Woolf'tan Bir Yazarın Günlüğü kitabını okudum. Bu Virginia Woolf'un günlüklerinin derlenmiş hali. Bu tarz bir eserin olabileceğini e, Virginia Woolf'tan Yazarlık Dersleri kitabını okurken fark etmiştim aslında ve yakın dönemlerde, o dönem ben doktora yeterlilik sınavına hazırlanıyordum ve bunun için de kütüphaneye gidiyordum çalışmak için. E, gitmiş olduğum kütüphanenin bulunduğu binanın içinde de bir kitapçı vardı. O kitapçıda bunu görünce direkt olarak almıştım. Ama aylar sonra, neredeyse yıl olacak, bu kitabı okumak nasip oldu. E, çok keyifliydi. Yani evet, Virginia Woolf'un Benim Çakış Tekniği haliyle günlüklerinde de var. E, bu açıdan belki okuması çok kolay değil ama son derece keyifli. Ee, özellikle ben de bir kitap yazmaya çalıştığım için belki daha da kendimle bağdaştırabildim yazılanları ve çok çok benzer duygularda olduğumu fark edince belki de doğru yoldayım diye böyle e, mutlu oldum. Zaten Virginia Woolf'un düşüncelerini, fikirlerini günlük bazında da okumak bence çok keyifli. Çok sevdiğim bir yazar. Günlüğünü okuduğum için de, daha doğrusu günlüklerinin derlenmiş haline okuduğum için de son derece mutluyum. Bir diğer okumuş olduğum kitap, bunu bence bekliyorsunuzdur. Hemen her ay okuyorum bir serinin bir kitabını. Örümcül Oyuncaklar serisinin beşinci kitabı. Son bir kitabı kaldı. Onu bu ay bitirir miyim yoksa Ağustos'a mı saklarım? Kafam daha rahatken okuyayım. Tezimin laboratuvar çalışması bittikten sonra diye bilmiyorum ama e, yani seriyi çok sevdiğimi biliyorsunuz. beşinci kitabını da yine çok keyifli okudum. Seriyi tavsiye ediyorum zaten. Fazla uzatmayacağım o yüzden lafı. Ve e, Annie Ernaux'muş yazarın isminin e, okunuşu. E, Fransızca bilmediğim için daha farklı telaffuz ediyordum ama Annie Ernaux'muş. E, Annie Ernaux'un Babamın Yeri kitabını okudum. Bunu zaten direkt bir günde bir metrobüs yolculuğunda bitirmiştim. İnce bir kitap ama çok keyifliydi. Okumasını beğendim ve açıkçası yazarın babasıyla e, alakalı vedayı bu şekilde yapması da benim çok hoşuma gitti. Yani Bu zor bir şey olsa gerek ama aradan bir süre geçtikten sonrasında bu şekilde bir vedayı başarı yapmış olması bence kendisini de bayağı bir rahatlatmıştır, öyle tahmin ediyorum. Ve güzel bir eser aynı zamanda biz okuyucular için de ortaya çıkarmış. Yani kitapta e, yazarın babasının ölümünden itibaren ölümüyle başlıyor. Babası öldükten sonrasında da Annie Ernaux babasının öldüğünü anlatıp daha sonrasında babasının neler yaşamış olduğunu bildiği kadarıyla hayatı boyunca e, önemli noktaları en azından anlatıyor ve okuması son derece keyifliydi. Ben zaten Annie Ernaux'un kalemini bayağı beğeniyorum. Bunu da keyifli okumuştum. Bir sonraki kitap Lauren Graham'ın Bir, Bir Gün Belki Bir Gün kitabı. E, Lauren Graham, e, Gilmore Girls, Girls'teki e, Lorelai Gilmore'u canlandıran yaz, e, oyuncu. Kendisi kitabın arkasında yazar hakkındaki bilgilerde okuduğunuz zaman edebiyat bölümü mezunu olduğunu okuyacaksınız ve çok hem şaşırmıştım aslında hem de hoşuma gitmişti. E, edebiyat bölümü mezunu olduğunu okuyunca niye bilmiyorum. E, bu da kendisinin yazmış olduğu bir roman. Tiyatrocu olmak isteyen bir kızımızın, ki kızımızın ismi Franny'ydi. Franny'nin yaşadıklarını anlatıyor. Bir yandan e, oyuncu olmaya çalışıyor. Tiyatro kursuna gidiyor. Bir ajansla anlaşmaya çalışıyor. Bir yandan da özel hayatındaki yaşadıklarını e, okuyoruz. Ve kafa dağıtmalık çok keyifli bir kitaptı ama okuduğum için çok mutluyum. Çok eğlenceliydi ve bu e, yoğun tempomda böyle rahat, kolay okunabilen ve eğlenceli bir kitap okuduğum için de mutluyum. Şimdi eğlenceli bir kafa dağıtmalık bir kitap demişken sıfır beklentiyle gerçekten kafamın dağılması için almış olduğum bir kitabı göstereceğim size. Ee, diyeceksin ki bunu mu okudun? Evet okudum çünkü kafamın dağılmaya ihtiyacı vardı. Emily Paris'te kitabı. Bunu kitapçıya gittiğim zaman gördüm. Ve çok sıfır bir beklentiyle aldım gerçekten. Yani maksat sadece kolay, basit okunabilen bir şey alayım ve kafam dağılsındı. Ee, ama ona rağmen e, beklentim sıfır olmasına rağmen beklentimin biraz altında kaldım. Ee, sanıyorum ki bu P R çalışmaları vesaire olsun diye e, yazar birazcık acele ettirilmiş gibi geldi bana. E, çünkü hani dizinin tamamen birebir aynısının kitaplaştırılmış hali, yani senaryonun kitaba çevrilmiş hali olarak düşünün hatta bunu bence. Ee, biraz daha süslenebilirdi belki, biraz daha detaylı anlatımları da girebilirdi yazar ama e, muhtemelen P R çalışması kaynaklı olduğu için böyle bir yola gidildiğini tahmin ediyorum.
Ama keşke üstünde biraz daha çalışsalarmış. Keyifli bir kitap mı? Yani keyifli diyebiliriz. Kolay mı okunuyor? Çok kolay okunuyor. Kafa dağıtmalık mı? Kafa dağıtmalık. Ama gerçekten hiçbir beklentiniz olmadan okuyacaksanız e, alıp okuyun lütfen. Benim kafamın gerçekten dağılmaya ihtiyacı olduğu için almıştım. E, sizin böyle bir ihtiyacınız yoksa bilmiyorum, bunu alıp okumak ister misiniz? Evet, okumuş olduğum kitaplar bu kadardı geçtiğimiz ay için. Bu ay bilmiyorum, e, laboratuvar çalışmam çünkü şu anda artık yoğunlaştı ve son bir aya girmişken bu kadar rahat kitap okuyabilir miyim bilmiyorum. Ben okuduklarım ne kadar az olursa olsun ya çok olursa olsun video zaten çekiyorum. Ee, bir sonraki siz neler okudunuz, e, onu aşağıda isterseniz paylaşabilirsiniz, yazabilirsiniz, konuşuruz, mutlu olurum. Işık için de özür dilerim. Ee, şu anda ışık ayarlayabilirim, ayarlayamıyorum. Ee, ve tek müsait yer burası olduğu için de şu anda böyle bir ortamda çekmek durumundayım. Yani en kötü sesimi dinle, dinliyorsunuzdur şu anda. Işık için özür dilerim. Ee, ama editte düzeltmeye çalışacağım eğer başarabilirsem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenirseniz, kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.